Spor aracıyla ilerliyordu. Araç bir anda kontrolden çıktı.
Resmen ölümün kıyısından döndü.
Kız arkadaşı da araçtaydı. Büyük bir kaza oldu.
Kazanın şokunu uzun süre atlatamayan Enes Batur'u kız arkadaşı teselli etti.
Kız arkadaşıyla yaptı diyor.
Selam arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yani şu an burada sizinle konuşabiliyor olduğum için çok mutluyum. Yani bugün günlerden bu videoyu çekerken salı, dün saat 11 civarlarında bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi bir kaza atlattım. Ama merak etmeyin, videonun başından da söyleyeyim ki beni sevenlerin hepsinin içini rahat etmesini istiyorum. Herhangi bir sağlık problemim yok, iyiyim. Şükürler olsun ki yara almadan bu durumu atlattık. Bütün herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte beni arayan, destek olmak isteyen arkadaşlarıma, sizlere, tonlarca geçmiş olsun mesajlarına, hepsine bir bir çok teşekkür ediyorum.
Biliyorum ya, kız arkadaşı yoktu. Yalan haber o.
İlk defa böyle bir olay yaşadım ve yanımda olanları gerçekten gördüm. Evet, korona atlattım. Şunu anladım ki hayatta sağlıktan daha değerli, sevilmekten daha değerli hiçbir şey yok. Zor günün geldiğinde yanında iyi dostlar barındırabilmek kadar değerli hiçbir şey yok. Ama şükür ki gene aranızdayım, iyiyim, bir şeyim yok, merak etmeyin. Allah'ıma şükürler olsun ki yanınızdayım. Hiçbir yere gitmedim. Böyle bir kazadan hiçbir yara almadan kurtulabilmek bilmiyorum, çok ilginç. Yani neler yaşadığımı şimdi size tek tek anlatacağım. <sighs> Çok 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 ilginç bir deneyim ya. Yani
Harbiden zor ama. Harbiden zor. Adam burada ne yaşamış, neyi anlatıyor? Bizim Dump da chatten şey yazıyor. Anladık baba onu. Oğlum zor yani, adam aktaramıyor bile o an, anladın mı? Böyle kafasında toparlıyor onu. Geçmiş olsun kardeşim.
kimsenin böyle bir şey yaşamasını istemem yani. Hayatta böyle bir şey yaşamasını isteyebileceğim, tanıdığım kimse olmadı. Sevip veya sevmediğim hiç kimsenin böyle bir durumda kalmasını istemem. İnsanlarla atışıp didişiyoruz, birbirimizden nefret ediyoruz ama finalde bazı durumlar geliyor ki herkesin birbirine bağlanması gerekiyor. Yani sosyal medyada gördüğünüz aramın kötü olduğu insanların hepsi bana geçmiş olsun mesajlarını ilettiler. Hepsine de çok teşekkür ederim. Gelin bir bakalım neler yaşamışım o anda, size o anki duygularımı, düşüncelerimi anlatayım.
<coughs>
Öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki çok kötü niyetli insanlar var. Sevilmenin yanında kötü insanların varlığına da şahit oldum.
Ya bu zaten var ya.
Yani benim ölmemi isteyecek dahi insanların
Bu ne ya? Bu ne baba ya? Mal gibi elinde telefona bakarsan böyle olur. Ağaca üzüldüm. Yine ölmedi amık ya. Gitti güzelim ağaç. Ağaca yazık olmuş. Umarım adalet yerini bulur. Şımarıklığın bedelini öder. Bu dallama kesin like için salakça bir video peşindeydi. Evet arkadaşlar, daha iyisini almak için arabayı perte çıkartıyoruz. Gençleri zehirleyen kişi ölseydi keşke. Bu ne baba, bu ne ya?
Vallahi update geldikçe bazen böyle bir kesim sanki geriye gidiyormuşuz gibi hissediyorum. Harbiden diyorum yani. Ya da sosyal medya efektiyle daha çok görüyoruz böyle bu tarzdaki düşünceleri. Vallahi diyorum ya. Ya Enes mesela şunu düşünüyorum. Enes en kötü hayatına nasıl zarar vermiş olabilir ya? Mesela senin, benim, burada chatte bir insanın yani en kötü ihtimalini düşün ya. Enes'in şu anki duruşuyla en kötü ihtimali düşün. Anlamadım ki. Vallahi anlamadım. Zorla oturup da izletmiyorlar. Ya hadi bak zorla oturup izlettiğini düşün ya. Öyle anlatayım ben sana ya. Öyle söyleyeyim yani. Zaten izlemek zorunda değil kimse de. Hadi onu da zorla diye düşün ya. Baba sal bizi yok edelim. Durun oğlum siz durun şimdi bak. Böyle durun şimdi olay büyümesin, ayrı bir yere adam video çekmiş zaten, bir bakalım.
Olduğunu gördüm bu dünyada. Gerçekten çok kötü. Sabah saat 10.30'da spora gitmek için yola çıktım. 11'de sporda olmam gerekiyordu. Yolumun bitmesine 3 dakika vardı ama talihsiz bir olay oldu. Öncelikle önceki gün alkol dahi hiçbir şey kullanmadım. Herhangi hiçbir şey yoktu. Hiçbir şekilde gözümü yoldan dahi ayırmamıştım. Ne navigasyona
Kemal'in para kazanması bu ülkede sorun. Sen orada oturuyorsun ve kazanıyorsun ya, ondan oluyor. Doğru söylüyorsun palyonço harbiden. Bir olayda o harbiden öyle. Yani para kazananı konuşmak yani en kötü şeylerden biri galiba buradaki. Çünkü yani onları konuşmaktan, çünkü bir kişi değil anladın mı para kazananda. Yani ben, o, ERAY, Enes, Rain Man, Ferit, JAHREİN, onları konuşmaktan kendi hayatına bakamıyorsun ya. Yani müzisyenler, şunlar bunlar, her şeyi dert eden adam modeli. Baba ne oluyor? Onu konuş, bunu konuş, şunu konuş, şöyle yap, buna yorum yap, şuna yorum yap. Bazen ne yapacaksın biliyor musun? Bazen salacaksın her şeyi. Zaten bu kimseyi ilgilendirmiyor da adamın nereden nasıl kazandığı ya da nereye harcadığı. O da kimseyi ilgilendirmiyor da. Hadi diyelim arada bir konuşuyorsun. Arada bir böyle anlamaya çalışıyorsun falan. Tamam, bunu işle ilgili yap yine. ERAY soru işareti. ERAY da yaşamıyor mu arkadaşlar kendini? Adam geçindirip evinin kirasını ödeyip daha 18'e, bak şöyle düşünün. 18 yaşında bir adam, tamam mı? Kendi ayrı evine çıkıp kendi ailesine de yardım edebilip kendi hayatını devam ettirebilip hani aynı zamanda çekiliş mekiliş yapıp hani her şeyi yapabiliyor aslında. Anladın mı? Eray'dan bahsediyoruz. En basitinden. Ya da Jurox'tan bahsedelim. Ya da benden bahsedelim. Ben de 24-25 oldum. Atıyorum.
Şimdi konuş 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 kafada. Baba ne oluyor kendinde? Herkese her şeyi konuşmaktan, kafayı oraya yormaktan bu sefer sen bir şey yapamıyorsun. Ben de yaşlandım be. 25 oldum diyorum. Vay amına koyayım, 22 idim lan. 23 diyorduk, 22 diyorduk şu yayınlara başladığımda. Ne oluyor? Baba sen yapamadın bir şey. O adam yükselip duruyor. Sen de o kaldığın yerde durup duruyorsun. Yani yapma işte onu ya. Yapma, gerek yok ki. Kendin için de kötü bir şey yani. Bir salsan bir rahatlayacaksın aslında. Salsan büyük rahatlayacaksın. Gel konuşalım, tartışalım. Gel benle konuş. Başkası bir şeyler hakkında konuşuyor olalım, sorgulayalım. Bak bunlarda hiç dert yok. Ama takıntı etmek, birinin ölmesini istemek, video çekiyor diye ve ondan para kazandı diye. Yani oha falan oluyorum böyle yani. Anlamıyorum yani gram. Harbiden çok şaşırtıcı yani benim için. Ne oldu lan? Heh.
Bakıyordum, ne telefonla ilgileniyordum, ne aklım başka bir yerdeydi. Ben tek baktığım yer yoldu yani, bilmiyorum. Kaza yapılabilecek bir yol da değildi orası. Dümdüz bir yoldu. Peki neden böyle oldu? Gelin şimdi birlikte inceleyelim. Benim tam çarptığım yerde bir ağaç var, büyük bir ağaç ve ağacın kökleri asfaltı delip asfaltın altından yola sıçramış bir ağaç.
Baksana baba.
Normalde ben dümdüz o
Ben sana söyleyeyim. Şuradaki mesela olayı ben sana söyleyeyim. Mesela Özge şu an bir araba kiraladık ya. Ondaki mesela araçta bunu çok rahat bir şekilde görürsün. Corsa mı bir şey var şu an bindiği. Ferit'in arabasında bunu imkanı yok, göremezsin. İmkanı yok. Çünkü Ferit'in arabasında atıyorum şurayı göremiyorsun. Kör nokta. Zaten kör nokta sesi var böyle. Işık yanıyor, bir şey yanıyor. Yani göremezsin laptopçu. Kemal kanka bunu da görürsün demişsin de göremezsin. Arabanın önü büyük. Anladın mı? Yani bak şimdi. Neydi? Challenger değildi bunlar. Neydi amına koyayım? O Camaro ondaki. Hemen bakalım POV'lara. Camaro. Bak şimdi. Üstten alınmış bir video olmasına rağmen, bak üstten alınmış bir videosuna olmasına rağmen yani şu ileride gördün gördün göremedin. Yani zaten o videoda da babası mı açıklıyordu şeydi. Teker çekiyor o tarafa doğru, yani şuradan geçeyim desem bile yine lastiği görüyorsun. Buraya çekiyor, hani birden kırılma yaşanıyor, pat diye gidiyor. Yani şuradan altta sol yanda ne var ne yok göremiyorsun. Yani Ferit'te de öyle mesela. Ben Ferit'in arabasında en çekindiğim şey o mesela. Charger'da sorun Ferit'e de. O da açıklar ön tarafı. Bak ön tarafı şöyle aga bindiğinde bu Amerikan arabalarında bak. Bak görüş bakış açına bak.
Ön aşağısı yok. Hani tır gibi düşün ya böyle bir yandan. Bak burası öyle bir uzun ki şurası bir de. Yani bunu böyle yandan göstermeye kalksak nasıl göstermiş mi yandan? Şurada. Heh. Şu baba. Şurası orası bak. Anladın mı? Aynen bu Ferit'in arabadan Charger işte. Yani şurası. Hani göremiyorsun mesela. Ve araba hayvan gibi güçlü. Lastikler hayvan gibi kalın. O motoru sana koysalar sen de göremezsin. Ya Dom sen nasıl yorumlar yapıyorsun? He koysunlar bana 6.2 V8 motor koysunlar bana. Göremeyeyim o zaman. Bu ne demek ya? Vallahi bu içmiş gelmiş bugün Dom ha.
O şeritte ilerliyordum. O şeritte bir ağaç olmasaydı dümdüz devam edecektim.
Sıkıntı yok ama sigorta şişirmesi bu. Onu da söyleyeyim yani. Enes kardeşime geçmiş olsun.
Yani ağacı deldiği için ağacın oraya geldiğim anda arabanın tekerleri bir anda sola kendini çekti. Çünkü ağaç asfaltı deldiği için, yolu bozduğu için iki tekerde bir anda sola kırdı ve ben çarptığım anı zaten hatırlamıyorum.
Bak.
Hatırladığım yani bu videoda ne kadar süre bir izleyelim. Bir izleyelim bu videoyu çarptığım anı.
Sende niye yok? E birazdan NBA'de pek açacağız. Niye yok amına koyayım? MG çıkar mı diye şuradan. Forza'da araba açıyoruz. Niye yok?
Yani kaza aslında 3 saniye sürüyor tam çarpma anımla birlikte. Ben tam çarptığım anı hiçbir şekilde hatırlamıyorum, bilmiyorum. 20-30 saniyelik zaman dilimi gibi geldi bana. Arabanın ilk takla attığımda ilk böyle yan durduğu halindeyken
Bu nasıl birikiyor ben anlamıyorum ki. Ben onu da anlamıyorum ha. Açma mı? Valla para durunca sanki beni sikiyorlar ya, öyle söyleyeyim. O banka hesabında duruyor sanki sikiyorlar beni öyle bir. Kenarda mesela nasıl o birikiyor ben anlamadım onu. Valla. Olmuyor mu <laughs> sizde de? Oluyor valla. Onu böyle kilitli bir hesaba atacağım ben en son.
şunu düşündüğümü hatırlıyorum. Kaza yaptım ben dedim.
Yok ki diye lan yerim seni ya.
Ya yani acaba ölecek miyim diye kendime sordum.
İnşallah herkes de dilediği gibi gani gani istediği araçlar böyle var ya, araç galerisi yaparsınız evinizin altını da, evinizde 3 katlı triplex olur da içinde de sevdiğiniz eşinizle, ailenizle, dostunuzla birlikte evcil hayvanlarınızla ileride nasıl bu ülkeye faydalı vatandaş olur mu düşünerek hesap yaparsınız sevdiceğinizle. Amin. Abartma Kemal mi? Baba şurada bir dilek, bir dua, bu bir düşünce. Yani bunu burada bile abartamıyoruz mu ya? Ne yapalım burada da mı real? Ne diyeyim şimdi, 1+1 mi diyeyim, 65 metrekare nasıl bir hayal kuralım? Daha yükseğini kuralım, şeyini kuralım ya.
%50'si olsa villa oluyor. 2 yani %75 olsun ya, tamam. Triplex olmasın, hadi villa olsun ya. Hadi tamam, müstakil olsun, müstakil olsun ya. Müstakil olsun, bir tane de araba olsun, tamam lan. Allah Allah. Saray maray da demedim yani, onu da söyleyeyim yani. Yayına başlarsak olur, merak etme. Bunun merakını ben değil senin etmen gerekiyor oğlum o zaman. Olacaksan başla ya. Hemen yarın çek. Öyle sanıyor değil mi bazı? OBS başlat amına koyayım, ne oluyor lan? Kapıyı çalıyorlar, bankadan geliyorlar değil mi? Milyon. Efendim selamlar, Twitch'te yayın açmışsınız. Buyurun 1 milyon dolarınız. Değil mi? Böyle bir şey mi var lan? Oradaki adam da onu hani uğraşıyor, çabalıyor, yukarı çıkmaya çalışıyor, bilmem ne oluyor falan. Apayrı bir mevzu da orada var yani. Ben de öyle oldu. Ben de anlamadım da. <laughs> Ben de aradı, direkt aradım bankacı falan, bunun dedi şirket de açmanız lazım dedi yani, durumları. Anlattı böyle. Tamam dedik yani. Biraz da yalayacaksın arkadaşlar biraz. <laughs> O da yani, onu da burada anlatmayalım şimdi yani. Biraz da paspus.
Böyle arabanın içindeyken, araba takla atarken. Acaba ben ölecek miyim burada dedim. <laughs> Yani biliyorum çok ilginç geliyor ama beyin o kadar hızlı çalışıyor ki o anda ben acaba ölecek miyim diye kendime sordum takla atarken ama araba
Vıtıcın LTD ŞT'yi sağ olsun. <laughs> Vıtıcın reklamcılık, pazarlama, Creative Agents.
tam ters düştüğünde yere, bilmiyorum, içimden bir ses hayır ölmeyeceksin dedi bana, bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çok ilginç. Yani ilk kendime ölecek miyim diye sordum ama beynimde bir yer benim hayır
Yo, bazı şeyler var. Gerçekten bazı böyle mesela şöyle şeyler var ya. Ya Kıbrıs'ta oturuyorum oğlum bak. Kıbrıs'ta hani çalışmaya gitmişim. Para da kazanıyorum. Yani güzel para da kazanıyorum. Hani Kıbrıs'ta düşün, hayatımı götürüp kiramı ödeyebilecek bir parayı kazanıyorum, tamam mı? Orada çalışırken. Bir şey oluyor, ben yani diyorum ki Ferit'le Oslar'a hani ben abonesiyim, yazışıyoruz. Ahmet abi aynı şekilde. Arada bir de yazışıyoruz, sohbet muhabbet falan böyle. Hani o müzik yapma zamanları böyle goy goy muhabbet. Ferit diyor ki bak, diyorum etkinliğe geleceğim orada bir sizi de göreyim diyorum yani, tamam mı? Öyle her gün DC, MC şey curse mörse muhabbeti olunca oyunlara gidip geliyorum falan. Ferit de diyor ki mesela normalde düşün bir yani insan insana yapmaz. Ferit de diyor ki gel bende kal diyor. Bak arkadaşlık başlangıcına bak. Yani hiç daha yüz yüze görmediğin, o kadar da tanımadığın bir adam işte oraya gelecek, bir görüşelim, tanışırız ederiz falan. Adam birden diyor gel diyor.
Kal diyor. Anladın mı? Olacağı varmış aynen bu. Aynen Murat sanki böyle hani bir şey oradan böyle bir ittirmiş. Mesela Ferit'e soruyorum. Nasıl diyorum öyle bir şey yaptın ya da hani nasıl dedim ya böyle nasıl yaptın öyle bir şey? O da bilmiyor mesela. O an içime öyle gelmiş diyor yani. Gel dedi. Kal dedi. Vallahi diyorum ya. Yok oğlum yok mesela kötü bir şey de gelebilirdi başıma. Hiçbir şey olmadı. O gün benim çatır siktiler. Başka bir şey olmadı yani. O da normal alışıklık zaten. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Hayır oğlum gayet oturduk, sohbet, muhabbet, konuşma, birbirimizi tanıma falan böyle öyle bir şeydi. Zaten ondan sonra biraz daha zaman geçti. Sonra bir de Hog oldu. Hog'da da bir ay birlikte yaşadık. Zaten apayrı bir arkadaşlık seviyesi oldu. Ondan sonra beraber yazıp çizmeye başladık zaten o Hog'daki benim yükselişle birlikte. Yoksa o güne kadar hep Ferit destek oldu yani o zamanlar. Ondan sonra birlikte zaten yazalım şey bak şunu şuradan yaparız. Sonra bak olaya bak lan. Hog'da bir gün Şükrü konuk oldu. Ben de random İstanbul'da bir tane kuleye taşınmışım şey rezidansa. Şükrü'yle ben komşuyum. Ferit'in bundan haberi yok. Şükrü'yle ben görüşüyoruz ayrı. Ferit Şükrü'yle 10 yıldır arkadaş ayrı. Yani öyle ya o kule deniyor ya işte ya o Dumankaya vardı ya kule. 35. katta oturuyordum ya oğlum. İlk ev rezidans işte aynen. Oradayım. Lan yayıncı değilim o zaman be. Lan yayıncı değilim o zaman. Orada otururken yayıncı değilim. Ben orada yani taşınıp buraya geliyorum. Daha yayıncı falan değilim o zaman. Normal ben zaten çalışıyordum oğlum. Geçen biz Xbox lansmanına gittik ya mesela. Babylon diye bir mekan var. Babylon'u bilen bilir. Ben mesela orada bir yıl falan böyle staj yaptım. O dönemde böyle bol bol çalıştığım bir dönem var yani. <clears throat> Bana Ferit'i öneren arkadaşım seni önerdi. O bıraktı, ben hala devam ediyorum izlemeye aga be. Bak Emre mesela. Ya bak ha o olayı anlatıyordum. Şükrü'yle ben komşuyuz. Biz birbirimiz görüşüyoruz. Şükrü de işte izliyorum seni. Eğlenceli meğlenceli şu falan diyor. Şükrü'yle de Ferit 10 yıllık arkadaş. Ta e-spor, HVA, X kupalar, turnuvalar, LOL falan böyle. Sonra Ferit'le ben Hog'a gidiyoruz. Sonra Hog'a bir gün Şükrü konuk oluyor. Sonra konuk olduğu günün akşamında biz Boss Life'ı konuşmaya başlıyoruz. Ya bu dışarıda biz işte açmaya başlasak bilmem. Bak hepsi böyle nasıl böyle tık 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 oturmuş etmiş böyle. Bazen de işte o rüzgar, anladın mı? O rüzgar geliyor böyle. Tabii o ahrazlar falan zamanı ben yayın mayın alakam yoktu oğlum benim. Ben normal arada bir açıp izliyordum yani.
Ben bir de ondan sonra yayınlara başlıyorum. Sonra Emre benim yayınlara geliyor. Müzik muhabbeti yaptığım için sürekli. Emre ile müzik muhabbetlerine başlıyoruz. JROKEZ, ERAY, Deniz, işte onlar zaten Körsten arkadaşlarım. Ondan sonra ERAY bizim chatlerde takılıyor. Sonra biraz geçiyor, moderatörlük veriyoruz. Sonra JROKEZ yayınlara başlıyor. ERAY aynı şekilde başlıyor. Ben başlıyorum. Ben onlardan sonra başlıyorum ama. Yani JROKEZ, ERAY önce yapıyor normalde. Ben başlıyorum, sonra yayını açıyorum, tamam mı? Bir hafta geçiyor. Emre, JROKEZ, işte Rauf abi, Rauf baba, işte Ferit soruyor bana nasıl lan falan. Baba diyorum beni sarmıyor ya diyorum. Vallahi ben sıkıldım diyorum yani. Şey yapamıyorum ki diyorum, böyle bana hani oyun oyun var diyorum yani. Bana konuşmam lazım. Bir şeylere bakayım, bir şeylerle, çünkü yerinde durabilen bir adam değilim diyorum, tamam mı böyle. <laughs> Sonra 3 sene geçti hala sarmıyor, anlamadım bu. <laughs> Vallahi açıyoruz falan arada bir ne bileyim yani. Yo yo. <laughs> Hayır hayır. Sonra tabii hayvan gibi bir ay sonra da ben demeye başladım. Açacağım, açayım bilmem ne falan filan. Tabii Ahmet abilerle aynı şekilde oyun oynuyorduk. O dönem işte Holmes birlikte kalıyorduk ediyorduk. Cerkay Bengiz falan böyle. Yani hepsi böyle karma ya. Onlarla da mesela bara mara bilmem neyi götürdüm de samimi olduk böyle birlikte. Gelin la dedim bir gezdireyim, gezelim size işte yemeğe içmeye gidelim falan filan. O zamanlar ama nasıl içiciyim? Nasıl içici, nasıl içici yani. Kazadan buralara nasıl geldik? Ne oldu ya? O bir araba takla attı. Çıtır hasar. Ne oldu lan harbiden? Kolonya bitmek üzere de arkadaşlar. Siz de yakalayamadınız bu sefer. Niye böyle oldu? Yakalayan var mı olayı? Sizden başladınız oğlum yoksa buna. Dodge Challenger, Ferit, ha Ferit dedik. Challenger araba var dedik. Challenger'da da gözükmüyor dedik. Ferit'in arabası maşallah diyen oldu. Onların üstüne ben de Allah daha çok size inşallah versin. Hani biz görelim falan derken nasip kısmet oradan. Aynen nasip şans. Şans nasıl rüzgar essin. O beni siktiler. Daha yani benzer şeyler işte aynen yakaladık şu an tamam. Şu an tüm konu aktı yani şu an tamam. He Rüzgar Kartal aynen. Doğru doğru. Beleş para muhabbeti aynen. He emek. He, hepsinde bir olacağı olur. Doğru tamam doğru. Olacağı olur bilmem ne falan muhabbeti. Şimdi mesela biraz daha ekipler de geliştikçe biraz daha güzelleşiyordu aslında olay. Şimdi biz diyoruz ki mesela Big Boss Life diyoruz. Big Boss Life Big Boss Life. Ben geçecek dedik ya Big Boss Life. Akademi. Ağzını yiyeyim senin Loca Base. Big Boss Life Akademi aynen. Akademi diyoruz. Şimdi akademiye yeni kişiler alınacak diyoruz. Akademide başarılı olanlar Big Boss Life'a geçiş yapacak diyoruz. Yani bunların hepsi aslında hep destek için. Yani bizde orada ekstra bir şey yok. Oradaki olay ne? İşte sponsorluk götürüyor olacağız. Yayında bir isteği olacak. Ona veriyor olacağız. İşte ekipman olur, bir şey olur, green screen olur. Yani bir content yaratmak isteyecek ve yapacak, anladın mı? Yani hani amacımız, olayımız bu. Bununla birlikte sadece biz de değil. Bak Rekis var, Ahmet abiler, Elrenler var, Team ELRAEN var, Limon Tayfa. Yani hep kendi aramızda da ayrı şeyler var. Biz varız, BBL var, bir de Erik Dalı var. İşte BBL var, Katman var, anladın mı? Hani bir de o şeyler var. TKT var. Yani aynen öyle. Şimdi bunlarla da bir tık desteklenmeye başlayıp daha farklı bir yere gidecek yani. Buradaki olay sizden geçiyor tamamen. Yani emin olun buradaki yayın açan, bilmem ne yapan, kendini yayıncılığa adamış, kontente adamış, eğlenceye adamış. Bak para odaklı oldun mu herhangi bir işte zaten sıçıyorsun. Yani iş ne olursa olsun odağın paraysa içeriği kaçırdığın için gidiyor. Ama içeriği en kaliteli şekilde yaparsan para zaten içeriği takip ediyor. Olayın içeriğini. Yani bir işi kaliteli yaptıkça ona göre de para kazanırsın zaten. Ne olursa olsun. Bak işin ne olursa olsun diyorum ama. Arada biri dedi ki yayıncı olursak olur. Sen de dedim başlar başlamaz 1 milyon dolar veriyorlar sanıyorsun. Ama öyle değil, sadece bana oldu o dedim. Öyle oradan Ferit abi bende kal dedi. Sana öyle işte. Burhan sen kimi izliyorsun sen? Ne izliyorsun? pquen mi izliyorsun sen? <laughs> Hiç böyle bir şey olur mu ya? Biraz da onu delirtelim mi değil mi? Dur yorumları da okuyayım da bu da yayıncılık biliyor musun bu da? Abi selam, ben Ahmet, Kıbrıs'tayım. Ben de burada tam olarak nerede yaşadığını söyler misin? Merak ediyorum. Seviliyorsun. Girne'den selamlar. Ahmet yemezler güzelim. O bir kere oldu pastayı bölemek.
Ölmeyeceksin gibi bir çalışma verdi, bilmiyorum bana yani. Ölmeyeceğimi hissettim orada. Yani nasıl oldu, nasıl çarptım, gerçekten öyle bir şok
Burada şey sesi gelmesi lazım. Vay orası benan ole orası benan ole. <laughs> Cyber'la nasıl tanıştın? Fanım ya bu benim. Seviyor beni. Valla bayla bayla izliyormuş yani, öyle düşünün. <laughs> Ya Cyber normalde YouTube. Ben YouTube'da da çok az kişiyi tanıyorum böyle. Yeni yeni tanışıyorum insanlarla, Berkcanlarla falan.
Cyber'da YouTube'da oyun içerikleri çeken birisi ve bizi deli gibi izliyormuş. Böyle gülüyormuş, eğleniyormuş falan. Ve donate atıyordu sürekli. Deli gibi. O zaman Cyber nasıl zengin ama nasıl zengin. Ya yayın başı atıyor 1000 diyeyim ben size ya, öyle söyleyeyim yani. 500 bin falan böyle hani. 500 bin değil ama bak oraya karıştırdım. 500 virgül bin. 500 YTL. O zamanlar YTL. O zaman her şey YTL o zamanlar. Patates. Patateslikini biliyor musunuz? O Cyber işte. Patates. Aynen öyle. Patatesi hatırlayanlar o zamanlar Cyber'ı. Nasıl lan oha diyor. Bilmiyor muydunuz? Valla patates Cyber. Devam.
Şok içerisindesiniz ki. Kaza bitiyor, araba duruyor. Bir bakıyorsun etrafa, araban paramparça olmuş, camlar patlamış.
Bir tık burada abartıyor gibi Enes.
Yok olmuş durumdaydı böyle.
<laughs> Burada sanki bir tık abartı var gibi onu.
Tekrardan böyle beynim kendine geldiğinde ben neredeyim oldum? Nasıl kaza yaptım oldum? Kafamı böyle soluma çevirdim, insanlar gelmiş bana iyi misin diyorlar. Ben böyle neyin oldu ne olduğuna idrak etmeye çalışıyorum falan. Böyle bir kendime baktım böyle arabadan çıkmadan önce. İyiyim ya dedim. Sonra aldım arabanın ruhsatını, cüzdanını. Telefonumu aldım, arabadan çıktım. Araba
Abi ben bunun lisesini okuyorum. Şimdi araçta belli ki iyi bakım yapılmamış. Bir de oraya çıktığı anda rot kolu kırılıyor. Araba o anda sola çekiyor ve araç takla atıyor. Bunlar bu kadar kısa sürede oluyor. Teşekkür ederiz bonusçum. Manyak mıdır nedir gece gece.
karşıda duruyor. Yolun karşısına gittim, oturdum. Oturdum oraya sadece ve şöyle arabaya bakıyorum. Arabanın tekeri kopmuş, paramparça.
Rot kolu diyor bir şey diyor.
Araba haşat olmuş yani. Araba gerçekten önemli değil bu arada.
Doğru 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 diyor.
Yani mal, para, mülk bunların hiçbiri önemli değil.
Ben de okudum.
Sizin sağlığınızdan hiçbiri önemli değil ama
Yapmayın baba, bunu yapmayın ya. Şimdi bak o 3-4 tane dile dönecek. Birazdan Arapçasını yazacaklar, Çincesini yazacaklar. Yani geldi bir tane daha geldi al. Bir açıklama mimi daha geldi.
üzülüyorsunuz bir yerde. Çünkü ben biliyorsunuz kaç yıl önce ilk arabam olarak almıştım. Videosunu hatırlarsınız, Azim.
Evet, işte yeni arabam Camaro.
Oğlum.
Umarım beğenmişsinizdir. Siz istediğiniz gösterdim.
Ve onu o halde görmek beni bir yandan üzdü ama bir yandan da yaşıyorum ben dedim ya.
Yapmayın lan.
Ben iyiyim dedim. O panikle ne yapacağımı bilmiyorum. Hangi numarayı
Abi I read this high school. Now the road arm breaks when the... <laughs>
arasam bilmiyorum. Beynime hiçbir şey gelmiyor. Tek
Oğlum Allah bir su çalın, bir su çalın. Bak Çince'ye minceye döndü amına koyayım. Bir su çalın seri ya. Abi ihliş izledin. <laughs> Enişte gelemiyoruz enişte. Tüsen burada tüsen.
aklıma gelen şey yakın, hayatta en sevdiğim dostlarıma mesaj atmak oldu. O yüzden direkt WhatsApp'tan
Allah belanızı vermesin. Acıklı videoyu 5 dakikadır nasıl izledik ya? 30 dakika ben konuştum zaten. Üzerinde 50 tane espri yaptık. Adam burada bir şey açıklamaya çalıştı ya. Enes'cim kusura bakma valla. Çok geçmiş olsun canım.
Buradan selamlar olsun. Chat'in de sana selamı var. Su çarpıyorlar şu an yüzüne bir kendine gel diye. Bu ne baba? Açıklama yaparken chat'in haline bak. Bu vallahi bu yayınlar nereye gidiyor? Açsanız oğlum chat'e adama kalp malp bir şey. Geçmiş olsun dileği şu. Allah Allah. Modlar uyudu mu bunu kapatıp böyle he? Tamam tam açma yani he. Tamam. Enes'cim seviliyorsun. Kendine iyi bak. Dikkat et kendine. Geçi arabanın da camını patlatmış dün mü ne? Bugün sordum. Şu bir şey yap, atlat işte, bir muhabbetler falan geçsin o şeyden de. Arabanın pertini kaça sarıyorsun bize? Bunu sıfır pahalandı bunu. Buna teker takılır ya buna. Güzel bir şey yap. Bunu da biz düzenleyelim. Bize de bir destek bu da şeyinde yani. Toparlasın bir aynen. Çıtır çıtır. Aynen.